Geldik Ü harfinin sesine. Pek çok Ü isimli isimleri Arapçadan bize girmiştir ama ne gariptir ki Arapçada Ü yoktur. Mesela Kubra denir ama Türkçe'ye Kübra diye girmiştir. Ya da Buşra'dır, Türkçe'ye Büşra diye girmiştir. Ve Ü'ler aslında şanssızlık enerjisini getirir. Yani keşke orijinalinde olduğu gibi Arapçadan geçiş haliyle kalmış olsaydı diyorum ben. Ü şanssızlığı deneyimletir, hayal kırıklığını deneyimletir. Sağlıkla ilgili problemler yaşanabilir. Özellikle şeker hastalığıyla bağlantısı olabilir. Mutsuz ve şükransız bir yapı oluşturabilir. İsmin içerisinde A gibi, U gibi, başka şey gibi, K gibi başka isimler varsa belki bunu bertaraf edebilir bir parçada olsa ama ne kadar da olsa bir ismin içerisinde Ü harfi varsa, bunun sesi varsa bir şekilde şanssızlık ve deneyim, hayal kırıklığı deneyimlerinden kişi geçebilir. Şimdi Ü harfi, Ülkü ismini seçmişim bayanlarda. Evrenden kesikli enerji aldığı için dönem dönem şanssızlıklar yaşayabilir. Özellikle ikili ilişkilerde yaşayabilir. L harfi geldiği için arkasından Ü'den sonra el sanatlarıyla ilgili son derece yetenekli olabilir ama yeteneklerini ortaya koyacakları alanlara sahip olamayabilir. Şanssızlığı da buradan çıkabilir. K harfi insanları etrafında toplatır. Daha güçlü bir enerji verir ancak bu güçlü enerji Ü harfiyle devam ediyor. Yani başta ve sonda Ü sesinin olmuş olması genelde kişinin iç yapısında mutsuzluk ve tatminsizlik duygularını, hayal kırıklığı duygularını ortaya çıkartır. Ne yapmak gerekir hani böyle bir durumda? Ek bir isim bunun için kullanıp Ü harfinin burada yaratmış olduğu negatif frekanstan arındırılabilir. Başka bir isimle bu bertaraf edilebilir. Tabii soyada göre de ismin enerjisine bakmak gerekir. Belki soyadı çok güçlüdür ve Ü harfinin enerjilerini büyük bir olasılıkla ortadan, negatif enerjisini ortadan kaldırmış da olabilir. Ama hani görmeden bir şey demek mümkün değil. Erkeklerde burada Ümit ismi var. Evet, yine evrenden kesikli enerjiler alarak başlıyor. Şanssızlık yaşayabiliyor. Özellikle Ümit M harfinden bağlaştığı için mal ve mülk alanlarında mal kaybı yaşayabilir. Yani bir dönem bakarsınız zenginleşebilir, para sahibi olabilir. Ha dersiniz çok güzel gidiyor ama iflas gelebilir, kayıp gelebilir ya da nafakayla başka bir şekilde bu paranın ya da bu malın elden gidişi oluşabilir. Ümit isminde baktığımız zaman hassasiyet ve duygusallık çok ağırdır.
Bu nedenle kişi zafiyetleri olabilir, içki kullanabilir. T ile bittiği için ketumdur, duygularını duygusal olmasına rağmen belli edemeyebilir. Ancak içtiği zaman ya da şiir yazıyorsa mesela ki yazabilir. Şiir yazarken bunu aktarabilir. Ketumiyet vardır, enerjinin içeride sıkışmışlık hali vardır. Dolayısıyla bu genel anlamda ilişkilerle ilgili durumlarda çok faydalı bir enerji oluşturmaz. Ama dediğim gibi soyadından gelen güçlü bir enerji varsa bu belki düzenler. Böylesi bir durumda eğer soyadında da yoksa bu işim budur durum ek isimle de çözülebilir.